Fransa ile başlayalım. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un Rusya ile doğrudan polemiğe girmesi ve gerekirse Ukrayna'ya asker gönderebileceklerini açıklamalarına Rusya'daki terör saldırısı da eklenince Fransa'da güvenlik önlemleri en yüksek seviyeye çıkarıldı. Cumhurbaşkanı Macron'un koruma ekibinin güçlendirildiği, özellikle de yurt dışı ziyaretlerinde çelik yelek giymesi de dahil bir dizi önlemin uygulamaya başlandığı açıklandı. Paris'e Arzu Çakır'a gidelim. Arzu, Rusya'daki saldırıların ardından güvenlik önlemleri arttırılıyor. İşte Macron'un yaptığı açıklamalar, Ukrayna'ya asker göndermesi. Ne anlatıyor bize bu olaylar?
Rusya'daki saldırı ciddi anlamda Fransa'yı teyakkuza geçirdi diyebiliriz Serdar. Zira bu saldırının İslamcı bir cihatçı bir örgütten gelmesi, yani bugüne kadar bildiğimiz DAEŞ diye bildiğimiz ya da IŞİD diye tanımlanan örgütün Horasan kolundan gelmesi bütün dünyayı alarma geçirdi. Birincisi bu. İkincisi bu örgütün bu saldırıyı dışarıdan talimatla ve dışarıdan gönderdiği isimlerle yapması. Bugüne kadar hep içeriden bir takım tek başına ekran karşısında radikalleşen vesaire eylemler şeklinde devam ediyordu işte eylemleri. Bu sefer dışarıdan talimatla ve organize bir şekilde ülkeye girip eylem yapılması yeni bir durum diye açıkladı az önce İçişleri Bakanı ve bunun çok büyük bir tehlike içerdiğini söyledi. Bu nedenle Fransa'nın zaten terör tehdidi altında olan ülkelerin başında geldiğini, dolayısıyla yeni jeopolitik gelişmelerle birlikte bu saldırıda eklenince teyakkuza geçtiklerini ve Vigipirate adını verdiğimiz 2015'teki Bataclan saldırılarından beri uygulanan terör alarmını en üst seviyeye çıkardı Fransa. Buna bir de olimpiyat oyunlarını eklersek durum tahmin edilebilir. IŞİD'in, DAEŞ'in yani Horasan kanadının Fransa'da, Avrupa'da uyuyan hücreleri olduğu da belirtiliyor. Dolayısıyla ciddi bir endişe var bu hücrelerin harekete geçmesi açısından. İçişleri Bakanı az önce televizyondaydı ve açıkladı. 2020'den bu yana 14 IŞİD saldırısını engelledik dedi. Bunların önemli bir bölümü Horasan kolundan gelen saldırılar dedi. Özellikle Orta Asyalı örneğin Çeçen gruplar gibi bir takım saldırıların bu birime ait olduğunu dile getirdi ve bu grupların dikkatle izleneceğini söyledi. Fransa'da 5000 kişinin fişi S yani terör fişiyle fişlendiğini ve doğrudan izlendiğini güven istihbarat birimleri tarafından söyledi. 1040 S fişinde ismi olan kişinin de ağır terör ilişkisi nedeniyle sınır dışı edildiğini açıkladı. Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'la ilgili yeni kararlar var. Birincisi, Cumhurbaşkanı Macron bugün bir açıklama yaptı. Guyana'da şu anda, ardından da Brezilya'ya geçecek, Lula ile görüşecek. 2-3 günlük bir geziye çıktı ve bu geziler öncesi bir süredir aslında Rusya ile yaşanan gerilim nedeniyle Cumhurbaşkanı Macron'un ekibi güçlendirildi. Koruma ekibine çok tecrübeli ve çok bu işinde uzman isimler alındı. Bunu açıkladı Marianne dergisi. Ayrıca bütün kalabalık yerlerde halk içinde çıktığında ve yabancı ülkelerde takım elbisenin içerisine kurşun geçirmez yelek giymek vesaire gibi pek çok yeni önlem alındığını açıkladı. Rusya'ya bugün mesaj gönderdi Macron, son olarak bunu söyleyebiliriz. Bu saldırılardan dolayı üzüldüklerini, İslami de cihatçı, özür dilerim, cihatçı saldırıların tehdidin herkes için hala büyük tehdit olduğunu, gerekirse istihbarat paylaşımına hazır olduklarını, ekipler arası koordinasyona hazır olduklarını dile getirdi. Ancak bu saldırının Ukrayna'ya saldırmak için bir bahane oluşturmaması gerektiği konusunda da Rusya'yı uyardı. Bugüne kadar Rusya'yla hep tartışan Macron, hep karşılıklı atışan Macron bugün istihbarat birimlerinin işbirliğini önerdi. Dolayısıyla bakalım bu iş nasıl izlenecek? Rusya hala reddediyor asıl komutu verenin IŞİD olduğunu. İlerleyen saatlerde gelişmeler olacaktır. Biz de aktarmaya devam edeceğiz Serdar.